Merhaba arkadaşlar, ben Dağlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar size bazı haberler vermek istiyorum. Heh. Arkadaşlar bu e, bana benim de artık bir Brawl Pass'im var. Zaten farklı hesapta da Brawl Pass vardı. Arkadaşlar bir de şuradan size göstermem gereken bir şey var. Benim Daglar altmış bir hesabım vardı. Tamam mı? Buraya e, Salı günü mü, çarşamba günü mü bilmiyorum. Leon çıkmıştı. Dün de mega açtım. altı yazdı. Dedim ki yani bir Süper Ender çıkması gerek. Ama baktım efsane ve Amber çıktı. Amber hiçbir hesapta yok bu arada. Arkadaşlar ondan sonra şu hesabımı göstermek istiyorum. Burada da önce Tara çıktı. Sonra Byron. Ondan sonra mister P. Ondan sonra işte nasıl göstersem şöyle Crow'lu hesabım var bir tane. Crow dokuz level, Lou on level. Arkadaşlar Lou bu arada şey Brawl Pass'ten almıştım onu. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz bugün. Evet, Albayraf'la oynuyorum. Evet, ben burada bakalım. Arkadaşlar bu arada e, benim burada bir gelen kutusunda evet Yıldız adlı haritam vardı. O haritaya e, dokuz yüz elli üç oydan yüzde kırk sekiz nokta yirmi yedi kadarını olumlu oyladığınız için teşekkür ediyorum. Yani haritam belki de yayınlanabilir dünya çapında arkadaşlar. Evet, Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi var işte. Şimdi o başlayacak yakın zamanda. Ama ne zaman olduğunu bilmiyorum. He, abone olmuş bana. Tamam. İşte bu hesabı da göstereyim. İşte Brawl Pass aldım. Onun sayesinde de işte e, seviyelerden Bo'yu on, Bo'yu dokuz yaptım. Colt'u dokuz yaptım. Bull'u dokuz yaptım. Penny'yi dokuz yaptım işte. Bayağı bir şeyler yaptım diyelim. Colette çıkardım. İşte arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben şimdi e, en son bir seviye yapmıştım bunu. Ondan sonra ben böyle oyundan bir ara çıkmıştım. Video kaydını başlatmak için. Çıktım bir baktım şey olmuş böyle, bu seviye enderliğe göre dönmüş. Bu da büyük bir gizem işte. İşte öyle bir şey yani. Ee, durun evet yazayım ona. Heh, arkadaşlar işte. Evet yazalım. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet şimdi işte bakalım görevleri işte öyle bitirdim. Çok görevim yok. Bir bu süper şehir saldırısı modunda savaşma var. Yani onun dışında bir şey yok yani görevlerinde. Tamam işte. Şey yaptım burada rozet paketi açınca tabi Ee, bir Daryl'a geldi. Daryl'a, Carl'a bir de Frank'e geldi. Şey geldi. İfade geldi. Ondan sonra işte Brawl Pass'te ilerledim. Dün gece bayağı bir uğraşmıştım kırk beşe gelmek için ama gelememiştim. Ondan dolayı e, işte bugün şey yaptım. kırk beşe geldim. Öyle işte yani. Bir şey yapmadım öyle çok hesapta. Ee, ondan sonra şuradan haritalarımı göstereyim. Ee, haritalarımı bir göstereyim size. Harita oluşturacağım. Şöyle büyük final var. Yakın soygun var. Şöyle isterseniz size onun haritaların nasıl olduğunu göstereyim. Büyük final haritam böyle bir harita. Ondan sonra arkadaşlar yakın soygun var. Yakın soygunda da böyle bir haritam var. Ondan sonra kapalı alanlar diye bir harita yaptım. Böyle bir haritam. Ee, işte kapalı alanlar, ondan sonra evin odaları var. Şöyle dörde bölünmüş alan. Burada işte kutular var en ortada. Ondan sonra evin odaları var demiştik. Ee, ondan sonra spor salonu var. Bir tane spor salonu, şöyle bir harita. Ondan sonra şey var. E, yıldız işte dediğim gibi. Yıldız haritanı merak edenler olmuştur. Böyle bir harita. Yıldız dedim çünkü arkadaşlar şurada bildiğiniz böyle yıldız görünümünde oldu biraz. Ayrım diye bir haritam var bir de. Böyle bir ayrım harita. Arkadaşım davet edelim. Arkadaşlar ben bu arada diğer bir arkadaşın YouTube kanalında YouTube kanal kulübündeyim. Evet, ben takımdan çıkayım, birazcık zor işledi. Heh. Allah Allah. Niye almadı? İyi tamam. Devam edelim o zaman. İşte bu sezon, geçen sezonu zaten bitirmiştim. Öyle yani çok bir şeyim yok. Bu aralar işte sadece Brawl Stars'a giriyorum. Clash Royale'e falan girmedim hep. Ha, bu arada işte arkadaşlar şimdi size e, şuradan şu, şöyle göstermek istiyorum. Bakın orada e, görüyorsunuz Nani ve Rosa'nın ikinci aksesuarları yazıyor. Oraya bakarsanız böyle bir uzay gemisi mi öyle bir şey var. Albay Raf'ın gemisi galiba orası. Videolar var işte. Heh, e-spor eklendi işte şimdi. Ben de böyle şey vardı. Ee, Sandy'li bir hesap vardı. Sandy'li hesaba kavuşamamıştım bir türlü. Ee, kendi hesabım bir ara silinmişti benden. Ondan dolayı işte bugün şey yapmaya karar aldım o hesabımı tekrardan. Yani bende bir Surge yok yani hiçbir hesabımda. Lou en azından bir hesapta daha var.
Şu. Bu Lou bir hesapta var. Yani bir Surge yok. Surge yok. Ondan sonra Max ve Sprout da yok. Yani bir de efsanevilerden kalan tek şey Spike. Tek Spike'ım yok. Dükkanda da üç yüz kırk dokuz taşa Spike satılıyor. Görüyorsunuz. Yani şu. Kaktüs. Evet işte arkadaşlar böyle. Böyle hesap böyle. Güzel bir hesap. Tabii ki güzel olacak çünkü ana hesabım. Sayonara. O Byron olan hesapta sokak ninjası Tara da var bu arada. Ee, ilk düşünmüştüm, bak dedim ki e, herhalde hesaba Tara çıkmaz. Ben o yüzden bu altmış taş, altmış taş biriktirmeme gerek yok. Tıknaz Daryl alayım daha iyi. Bir baktım Tara çıktı. Hemen gittim aldım. Heh. Tamam. Davet attı. Tamam, şimdi ona şey hay, önereyim ben şuradan bir tane. Ama arkadaşlar şey yani öyle çok gelmiyor. Güzel. Benim haritam mesela şeye ka-, e, kalıcı rotasyona kaydedilse çok güzel olurdu. bir vs bir vs bir de oynayalım işte. Panyalı atış açmış. Atış açmış. Colette işte. Arkadaşlar yine ismi bu renk yaptım. Ad rengi bu. Kulüp işte Oyun Avcısı Y T. Ona da abone olabilirsiniz. İşte arkadaşlardan bir tane arkadaş benim kuzenim sayılır yani biraz. Onda işte Max var, Sprout var. Yani gizemliler, onda da Brawl Pass var. Onda da yani bir nasıl desem size şimdi göstereyim şuradan. Bir e, Mortis, Spike, Crow, Sandy, Amber, Leon yok yani. Sadece efsaneviler kalmış hesapta. Bir de bir tane gizemli işte dediğim gibi. Yani beş, beş, bir altı karakteri yok galiba. Hazıra basalım. Evet, şimdi oynayacağız. İşte. Baya bu aralar işte öyle güzel oldu oyun. Baya karakterler çıktı. Öyle işte. Go go. Enemy contract. Arkadaşlar bir e, sonraki videomda e, Brawl Stars karakterlerini seslendirmeye çalışacağım.
İfade de kullanalım şöyle. Ha, karşıda da var- vardı al bayrak. Doğru doğru. Ya Merik doktor. Ben de kötü köpek demek. Mesela Colette'in bir tane e, seslendirmesi konuşması var. E, I find you every time diye. Bu da seni senden hoşlanıyorum her zaman demek. Ben bunların anlamlarını böyle araştırıyorum ara sıra. Karakterlerin. Böyle işte yani. Araştırıyorum, bakıyorum, meraklanıyorum böyle. Ne demekler. Hmm, evet, gol yedik. Oo. <laughs> Gitti. Hmm, yine golü yiyeceğiz bence. Aha, golü yedik biz kesin. Ee, Enemy contract. Gol yedik, evet. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.